Kadın ile erkeği eşit konuma getiremezsiniz. O fıtrata terstir.
Kız ve erkek öğrencilerin birlikte eğitim yaptırılması da büyük bir yanlışlık olarak değerlendiriyorum.
Allah erkeklere dövün, rahatlayın diye müsaade etmesinden dolayı sabaha kadar şükretmeleri gerek.
Asansör ortamı kadın için uygun olmayan bir ortam.
Siz İslam'ı on dört asır, on beş asır öncesi hükümleriyle uygulayamazsınız. Anneliği reddeden, evini çekip çevirmekten vazgeçen bir kadın iş dünyasında istediği kadar başarılı olsun, özgünlüğünü kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyadır, eksiktir, yarımdır.
Annelik kariyerinin üzerinde bir başka kariyeri asla e, merkeze almamalıdır.
Biz sorumluluk makamında, mevkiinde olan muhafazakar bir demokrat parti olarak, muhafazakar demokrat bir kimliğe sahip olarak,
Kadın tarihler boyu sadece ülkemizde değil, bütün dünya ülkelerinde hep ezilen, dayak yiyen, mağdur, kullanılan, sömürülen bir cins olarak bugünlere kadar gelmiştir.
Sömürülen.
Fakat ben tekrar ediyorum burada, eğer biz bu konuyu sadece kadına şiddet üzerinden yorumlamaya devam edersek beş sene sonra bir de Ankara Sözleşmesi imzalamamız gerekecek. O da erkeğe yönelik şiddetten erkeği korumak için. Çünkü siz kadını korumakla kayırmak arasındaki farkı göremezseniz, erkek kimliğini neredeyse sıfırlayan, kadının karşısında pasifize eden, onu yok sayan, sürekli bedel ödeten, erkeğe kadın her zaman haklıdır, kadının dediği doğrudur, kadın her türlü haklıdırla siz erkek kimliğini sıfırlamaya kalkarsanız beş sene sonra da bir Ankara Sözleşmesi lazım. Erkeği kadının şiddetinden korumak için.
Biz kızların, erkeklerin, devletin yurtlarında karışık kalmasına müsaade etmiyoruz.
Diyorum.
yirmi üç Nisan stadyumda son kez kutlandı.